Buyurun başkanım.
Evet sevgili Sinoplu hemşerilerim, bildiğiniz üzere Erfelek ve Ayancık bölgemizde çok ciddi bir sel felaketiyle karşı karşıyayız. Ve bu sel felaketinin neticesinde kentimize su sağlayan Erfelek Barajı'nda da çok ciddi bir sel gelmiş olup içme suyumuzu sağlayan Erfelek Barajı şu anda çamur altında. Dolayısıyla tesisimize bu çamuru şu anda almıyoruz. Suyun durulmasını bekliyoruz. Tesisimizle ilgili herhangi bir arıza veya ishalatımızda herhangi bir patlak söz konusu değil. Sadece baraj suyunun çok kirli olmasından kaynaklı olarak hem tesisimizin kirlenmesi hem de ishalatımızın çamur neticesinde kirlenmesi sebebiyle önümüzdeki 10-15 gün boyunca Sinop'ta musluklarımızdan çamurlu su akmaması için şu anda barajımızdan tesisimize su almıyoruz. Suyun durulmasını bekliyoruz. Saat saat, her saat başı suyumuzu kontrol ediyoruz. Suyumuzun içilebilir, sağlıklı, vatandaşın ulaşabilebilir seviyeye geldikten sonra ki bunun için de akşam saatlerinde mümkün